GDELT üzerine yapılmış bir proje. GDLT, kısaca bahsetmek gerekirse dünya çapında meydana gelen toplumsal olaylar hakkında kapsamlı bilgi sağlayan, sürekli güncellenen bir veri tabanı.
Bu model bilim kurgu fanları için bir çekicilik tahmini yapıyor. Yani biz bilim kurgu hayranlarına doğru bilim kurgu filmlerini göstererek onlara uygulamamızı kullanmayı teşvik edeceğiz.
Ben aslında bir real time dashboard projesini yapmak istedim. Şu anda bulunduğum kurumda bu dashboard projeleri çok ön planda duruyor ama batch veri olarak işliyoruz genelde. Yani
Buradaki Profiles YAML dosyasına gerekli olan bilgileri, mesela Project ID'sini, işte kullanacağım dataset'in ne olduğunu falan yazdım. Bu sayede bağlantıyı kurabildim sorunsuz şekilde.
Şu anda 5 saniyede bir kendini güncelliyor. Birden fazla grafik kullandım.
Harita üzerinde de haberlerin duygu tonlarına göre işaretlenmiş, renklendirilmiş markerlar var.
Sonuçları görebiliriz. Deadpool, Wolverine, Justice League gibi oldukça başarılı bilim kurgu filmlerine çok yüksek puanlar vermiş.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
İsterseniz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.